Hoş geldiniz. Bir Zamanlar Anadolu Selçuklu Lirik Sergisi. Sadece bir sergi değil, bir hikaye. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Emeğinize sağlık.
Allah mübarek etsin. Tebrik ederim.
Seni. Sen açtın yüreğini, hiç kimsenin azap çekmesini istemez. Kalenin o surlarının üstüne salmış. Ertesi gün Kirfat demiş ki korkusundan, ben kalenin anahtarını size veririm ama canımı bağışlayınız.
Sergimiz gerçekten Anadolu Selçuklu'yu içeriyor. Onlara ses, nefes, bir hayat veriyor.
Çocuk dinlemez, hepsini eder idam. Mevlana'mızın, Kerra Hatun'un, Şems-i Tebrizi'nin.
İslam tarihi açısından büyük bir öneme sahip olan, aynı zamanda köklü bir kültüre sahip olan Selçukluların özellikle başkentliğini yapmış olduğu Ahlat'ta Bir Zamanlar Selçuklu sergisini burada ev sahipliği yapmaktan onur olduk.
Kültür ve Sanat Atölyeleri Akademisi olarak Bir Zamanlar Selçuklu yapılanmasını, sergisini bundan takribi 20 yıl öncesinde 18 kişilik bir çalıştayla 5 yıl süresi içinde tamamlayıp sergilerimize başladık. Bu sergileri hep Kültür ve Turizm Bakanlığı destekleriyle gerçekleştirdik. Ahlat'a vicdan borcumuz var, emanet borcumuz var, ahde vefamız var. Teşekkür ederiz.